Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Profesör Doktor Hüseyin Sarıoğlu'nun kaleminden çıkmış iş ve meslek felsefesi üzerine oldukça yani düşündürücü bir metin var. Bu metin hani her gün yaptığımız işlere çok farklı bir yerden bakmayı öneriyor aslında.
Evet, alışılmışın dışında bir bakış açısı sunuyor diyebiliriz.
Aynen, yani işi sadece para kazanma aracı olarak değil de aynı zamanda kim olduğumuzu gösteren, ahlaki değerlerimizi belki de sınayan, topluma katkı sunan.
Hatta kalıcı bir iz bırakma fırsatı veren bir alan olarak görüyor.
Evet, temellerini de Kur'an'daki bazı ifadelere ve özellikle ahilik gibi Türk-İslam medeniyetindeki köklü uygulamalara dayandırıyor. Peki amacımız ne? Aslında sizi, yani dinleyicilerimize, işinize ve mesleğinize dair belki de hiç sormadığınız sorularla biraz baş başa bırakmak.
Çalışmanın sadece bir zorunluluk olmadığını, belki bir anlam arayışı, bir kendini ifade etme biçimi.
Ve toplumsal bir sorumluluk olabileceği fikrini birlikte keşfetmek istiyoruz. Şöyle bir düşünün. Ya yaptığınız iş, hani o her sabah kalkıp gittiğiniz rutin aslında karakterinizi yansıtan bir ayna olsa ya da ahlakınızı parlatan bir sahne.
Hatta sizden sonra bile fayda üretmeye devam edecek bir miras bırakma fırsatıysa.
İşte tam da bu. Şimdi elimizdeki bu zengin kaynağa biraz daha yakından bakalım, bu potansiyeli anlamaya çalışalım diyorum. Şimdi bu felsefi bakış açısının merkezinde anladığım kadarıyla iki önemli Kur'an ayeti duruyor, doğru mu?
Evet, temelini oluşturuyor diyebiliriz.
Birincisi Mülk Suresi'nden, o hanginizin işini daha iyi, güzel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. İkincisi de Necm Suresi'nden, İnsan ancak çalışıp çabalamasının karşılığını alır. Bu ayetler tam olarak nasıl bir temel atıyor?
Şöyle, bu iki ayet aslında işe bakışımızı kökten değiştirebilecek bir çerçeve sunuyor. Bakın, Mülk suresindeki ifade, hanginizin işini daha iyi güzel, ahsenu amele yapacağı, bu çok kritik.
Ahsen-u amel yani.
Evet, ahsenu amel. Burada vurgu ne kadar çok iş yapıldığı değil, yani nicelik değil, yapılan işin ne kadar nitelikli, ne kadar güzel ve iyi olduğu, nitelik ön planda. Arapçadaki ahsen kelimesi sadece iyi demek olan hasen değil.
Daha ötesi yani.
Evet, en iyi, en güzel anlamına geliyor. Bu şu demek, yapılan işten sadece doğru ya da yeterli olması beklenmiyor, aynı zamanda bir ustalık, bir estetik, bir mükemmellik arayışı var işin içinde. Hani Doktor Emin Işık da değinmiş, iş adeta bireyin iç güzelliğinin, estetik anlayışının dışa vurduğu bir sanat eseri gibi olabilir.
İlginç bir benzetme.
Evet.
Necm suresindeki say yani çalışıp çabalama ilkesi ise bu en güzel işi yapma sınavının pasif bir bekleyişle olmayacağını söylüyor. Bireyin aktif gayreti, emeği, sorumluluğuyla gerçekleşecek bir şey bu.
Yani oturup beklemek yok.
Kesinlikle. Kaderciliğe yer yok. Bilinçli bir çaba ve mükemmellik arayışı var merkezde.
En güzel iş ve aktif çaba. Peki bu felsefe işin bizim kişisel varoluşumuzla ilişkisini nasıl kuruyor? Metinde işin kişiliğimizin bir yansıması olduğundan bahsediliyor. Bu ne demek tam olarak? Biraz açabilir miyiz?
Tabii. Bu aslında çok katmanlı bir ilişki. Birincisi, evet, işimiz karakterimizin bir aynası. Nasıl konuştuğumuz, sorunları nasıl çözdüğümüz, işimize gösterdiğimiz özen veya tam tersi özensizlik, bunların hepsi iç dünyamız hakkında ipuçları veriyor. Dürüst bir insan işini de dürüst yapmaya eğilimli oluyor, değil mi?
Genellikle evet.
Ama ilişki burada bitmiyor. Yaptığımız işte bizi sürekli olarak şekillendiriyor. Hani sürekli dürüst iş yapma pratiği, dürüstlüğü bir karakter özelliği olarak pekiştiriyor.
Yani tersi de geçerli o zaman. Sürekli özensiz iş yapmakta.
Evet, maalesef o da geçerli. Genel tavrımızı etkileyebiliyor. Yani mesleğimizi yaparken farkında olalım ya da olmayalım aslında sürekli kendimizi yeniden inşa ediyoruz. Bu açıdan bakınca en güzel işi yani ahsen-i ameli yapma hedefi öncelikle en güzel yani ahsen bir karaktere sahip olmayı gerektiriyor. İş ve kişilik birbirini besleyen bir döngü içinde aslında.
Anladım. Yani iş sadece kim olduğumuzu göstermiyor, aynı zamanda kim olacağımızı da etkiliyor.
Peki ya ahlaki boyut? Metin iş ortamını ahlaki yetkinliğin sınandığı bir sahne olarak tanımlıyor. Bu biraz iddialı geldi bana. Neden özellikle iş ortamı bu kadar kritik görülüyor? Çünkü ahlak hani soyut prensiplerden ibaret değil. Somut eylemlerle, özellikle de baskı altında anlam kazanıyor. İş ortamı da tam olarak böyle bir yer. Çıkarlar çatışabiliyor, güç dengesizlikleri var, rekabet baskısı, geçim derdi. Bütün bu faktörler bizim ahlaki duruşumuzu sürekli test ediyor.
Doğru. Sözde değil, özde ne olduğumuz ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Ne kadar dürüst, adil, sorumlu olduğumuz en çok burada, bu sahnede belli oluyor. İşte Türk-İslam geleneğindeki ahilik teşkilatı tam da bu anlayışı kurumsallaştırmış bir yapı.
Ahilik. Evet, sıkça duyuyoruz bu bağlamda.
Ahilik sadece bir meslek örgütü değil aslında. Aynı zamanda bir ahlak okulu.
Eline, diline, beline sahip ol prensibi mesela. Veya açık sat, eksik ölçme, fazla alma. Bunlar çok somut ilkeler. Ahlakın tam da işin merkezinde, tezgah başında, atölyede yaşanması gerektiğini gösteriyor.
Yani teknik ustalık yetmiyor.
Bu felsefeye göre yetmiyor. Ahlaki sağlamlık olmadan teknik ustalık tek başına yeterli değil. Hatta gerçek bir ahsen-i amel için ahlaki yetkinlik bir ön koşul diyebiliriz.
Ahilik örneği gerçekten düşündürücü. Ahlakın işin temeli olması. Peki ya bireysel tatmin? Hani hepimiz işimizde bir tatmin arıyoruz ya. Metin işin bir kendini gerçekleştirme alanı olduğundan da bahsediyor. Bu bana biraz Maslow'u hatırlattı, ihtiyaçlar hiyerarşisindeki o tepe noktayı. Ama sanırım burada farklı bir vurgu var.
Evet, bir paralellik var ama önemli bir nüans farkıyla. Modern psikolojide kendini gerçekleştirme, genellikle bireyin potansiyelini ortaya koyarak kişisel bir tatmine ulaşması olarak anlaşılıyor. Bu felsefede ise kendini gerçekleştirme sadece kişisel bir hedef değil, aynı zamanda ilahi bir sorumluluk.
Sorumluluk? Nasıl yani?
Hatırlarsanız Necm suresinde say yani çaba ilkesi vardı. Mülk suresi bağlamında da bize verilen yetenekler, potansiyelimiz ahsen-i ameli yani en güzel işi yapmak üzere bize emanet edilmiş bir emanet.
O emanet kavramına geldik.
Evet, dolayısıyla kendini gerçekleştirmek, bu emanet edilen potansiyeli en üst düzeyde kullanarak o en güzel eylemi ortaya koyma sorumluluğunu yerine getirmek anlamına geliyor. Bu ben merkezi bir zirve değil yani. Ahlaki ilkelere bağlı kalarak, o sahnede dürüst kalarak ve topluma fayda sağlayarak ki bu da bir sonraki nokta, yerine getirilen bir görev.
Toplumsal fayda dediniz. Metin işi aynı zamanda topluma karşı bir tür şükran borcunu ödeme fırsatı olarak görüyor. Bu da ilginç bir yaklaşım. Yani aldıklarımıza karşılık vermek gibi mi?
Aynen öyle. Bu motivasyonumuzu ben ne kazanacağım sorusundan biraz daha topluma ne katacağım sorusuna doğru kaydırıyor. Şöyle düşünün, aldığımız eğitim, kullandığımız yollar, güvendiğimiz o sistemler, bunlar hep toplumun bize sundukları.
Doğru, tek başımıza var olmuyoruz.
İşte mesleğimiz bu aldıklarımıza karşılık bir değer üretme, bir fayda sağlama aracı oluyor aslında. Ahilik felsefesinin kalbinde de bu var. Ahinin niyeti öncelikle hizmet etmek, insanların ihtiyacını gidermek. Helal kazanç bunun doğal bir sonucu olarak görülüyor. Hatta kazancını bir kısmını yine toplumdaki ihtiyaç sahipleriyle paylaşması bekleniyor ahiden.
Bu günümüzde çok konuşulan sosyal girişimcilik fikrine benziyor aslında.
Evet, onun ne kadar derin kökleri olduğunu gösteriyor. Sosyal girişimcilik de kârı maksimize etmek yerine toplumsal faydayı önceliklendirir ya. Bu felsefeye göre de meşru her işin özünde bir sosyal fayda potansiyeli bulunur zaten.
Doktor sağlığa hizmet eder, öğretmen eğitime, çiftçi gıdaya. Her meslek bir ihtiyacı karşılıyor sonuçta.
Peki işin kültürel kodlarına baktığımızda, metinde Türk-İslam medeniyetinde işe atfedilen bir kutsallıktan bahsediliyor. Ekmek teknesi, helal lokma kapısı gibi ifadeler kullanılıyor. Bu işi sadece dünyevi bir zorunluluk olarak gören anlayışlardan nasıl ayrılıyor tam olarak?
Bu ifadeler işe sadece ekonomik değil, çok güçlü bir manevi boyut katıyor. Ahilik geleneğinde çalışma adeta bir ibadet titizliğiyle yapılması gereken bir eylem olarak görülüyor. Yani iş yeri sadece para kazanılan bir mekan değil,
Daha ötesi bir yer.
evet, rızkın tecelli ettiği, kişinin emeğiyle Allah'a yaklaştığı kutsal bir alan, bir hak kapısı gibi düşünülüyor. Kaynaklarda ahilerin işe başlarken besmele çekip dua ettikleri, işlerini bir ibadet bilinciyle yaptıkları anlatılır.
Helal lokma kavramı da bununla bağlantılı sanırım.
Doğrudan bağlantılı. Helal lokma sadece yediğimiz şeyin İslami kurallara uygun olması demek değil. Aynı zamanda o lokmayı kazanma sürecimizin de ahlaken temiz olması demek. Hilesiz, aldatmasız, kimsenin hakkını yemeden, hak ettiğimizden fazlasını talep etmeden kazanılan para. İşte bu helal kazanç.
Anladım. Yani süreç de sonucun kendisi kadar önemli.
Kesinlikle. Eğer iş yeri hak kapısı, çalışma da bir ibadetse, o zaman bu ibadetin kirlenmemesi, lekelenmemesi lazım. Haram yolla kazanılan para, o manevi ilişkiyi zedeliyor. Bu, Mülk suresindeki ahsen-i amelin ve Necm suresindeki sayin ahlaki bütünlüğünü sağlayan temel bir ilke.
Peki işin bir de toplumsal barışa ve dayanışmaya katkısı olduğu söyleniyor. Bu nasıl oluyor? Özellikle günümüzdeki o rekabetin yoğun olduğu iş dünyasında dayanışma nasıl mümkün olabilir ki?
Bu felsefe işte tam da bu noktada farklı bir bakış açısı öneriyor. İş dünyasını bir savaş alanı olarak değil de bir işbirliği ve dayanışma alanı olarak görmeyi öneriyor. Yine ahilik modeli burada çok çarpıcı bir örnek.
Evet, yine ahilik.
Temel değerleri kardeşlik, dayanışma, yardımlaşma. Ahi sadece kendi dükkanını düşünmez, komşusunu gözetir, çırağını, ustasını hatta rakibini bile düşünür yeri geldiğinde. Hedef, bireysel olarak sivrilmekten ziyade birlikte kalkınmaktır.
Yani ben kazanayım da gerisi ne olursa olsun mantığı yok.
Kesinlikle yok. Başkalarını ezerek değil, çevreyle uyum içinde, birbirine destek olarak yükselmek esastır. Bu anlayış, rekabeti yok saymaz ama onu yıkıcı bir savaşa dönüştürmez.
İşte ekonomik ilişkilerdeki bu dayanışma ruhu, hani o kıskançlık, hırs, adaletsizlik gibi sosyal çatışma potansiyellerini azaltarak toplumsal barışa doğrudan katkı sağlıyor aslında.
Şimdi biraz daha ilişkisel ve etik zorunluluklara odaklanalım isterseniz. Metinde geçen emanet kavramı benim çok dikkatimi çekti. İşin karşılıklı bir güven ağı olduğu, bizim işimizin başkaları için, başkalarının işinin de bizim için bir emanet olduğu söyleniyor. Bu kavramı biraz daha açabilir misiniz? Çok derin bir anlamı var gibi hissediyorum.
Kesinlikle. Emanet bu felsefenin kilit taşlarından biri. Kelime kökü güven, ihanetin tam zıttı. Kur'an'da ve İslam düşüncesinde genellikle iki katmanda ele alınıyor bu kavram. Birincisi, bildiğimiz anlamıyla özel veya hukuki emanet, size bırakılan bir eşya, verilen bir söz, üstlenilen bir görev, bir borç ilişkisi. Hani Bakara suresinde geçer ya, ahilikteki söz senettir, emanete hıyanet olmaz ilkeleri tam da bunu ifade ediyor.
Evet.
Müşterinin size verdiği paranın karşılığını tam vermek, işverenin size verdiği görevi layıkıyla yapmak, çalışanınızın hakkını korumak, ürettiğiniz malın vaat edilen kalitede olması, bunların hepsi karşılıklı hukuki emanetler.
Anladım. Bu daha çok sözleşmesel bir güven gibi.
Evet, ama bir de ikinci, daha derin, varoluşsal bir emanet boyutu var. Hani Ahzab suresi 72. ayette geçen insanın yüklendiği o büyük sorumluluk.
Dağların bile yüklenmekten çekindiği emanet.
Aynen o. Tefsirlerde bu genellikle akıl, irade, vicdan yani insana verilen tüm yetenekler ve yükümlülükler olarak yorumlanıyor. İşte bu felsefeye göre yaptığımız her iş, her meslek bu iki emaneti de içeriyor.
Hem hukuki hem varoluşsal yani.
Evet, örneğin bir doktorun mesleği hem hastasına karşı doğru teşhis ve tedavi uygulama konusunda hukuki bir emanettir, hem de kendisine verilen tıp bilgisi ve yetenekleri yani varoluşsal emaneti en iyi şekilde kullanma sorumluluğudur. İşi kötü yapmak sadece bir hata veya sözleşme ihlalinden ibaret değil bu bakış açısıyla. Aynı zamanda size verilmiş olan bu temel insani potansiyele, bu ilahi emanete ihanet anlamına geliyor. İşte Mülk Suresindeki o sınavın ciddiyeti ve ahlaki derinliği biraz da buradan kaynaklanıyor.
Emanet kavramı gerçekten çok kapsamlıymış. Peki ya adalet? Metinde yönetimin temelinin adalet olduğu belirtiliyor. Hem kendimizi yönetirken hem de başkalarını, kurumları yönetirken adaleti iş hayatında nasıl somutlaştırabiliriz bu bakış açısıyla?
Adalet, adıl da İslam düşüncesinin ve Kur'an'ın temel direklerinden biri. Denge, dürüstlük, hakkaniyet, herkese hakkını verme gibi anlamlara geliyor.
Antik felsefede de Platon ve Aristoteles için merkezi bir erdem biliyorsunuz.
Evet.
Platon adaleti daha çok içsel bir uyum, herkesin kendi işini yapması, yani doğasına uygun olanı yapması olarak görürken, Aristoteles daha pratik tanımlar getiriyor. Dağıtıcı adalet, yani ödüllerin, kaynakların liyakat ve çabaya göre orantılı dağıtımı ve düzeltici adalet, alışveriş gibi işlemlerde taraflar arası eşitlik.
Peki bu felsefe bunları nasıl bağlıyor iş hayatına?
Çünkü bireysel düzeyde adalet, kendi enerjimizi, zamanımızı, yeteneklerimizi yani bize verilen o emaneti doğru yere, yapmamız gereken işe odaklamak, dağıtmamak demek. Yani Platon'un tanımına yakın bir şekilde kendine karşı adil olmak bu. Necm suresindeki sa'i ile de uyumlu.
Kendine karşı adalet. İlginç.
Kurumsal düzeyde ise adalet, yöneticinin ücret, terfi, görev dağılımı gibi konularda çalışanların çabasına, liyakatine göre hakkaniyetle davranması. Bu da Aristoteles'in dağıtıcı adaleti oluyor bir nevi. Necim'deki sayın karşılığını verme ilkesiyle de örtüşüyor. Aynı zamanda müşteri, tedarikçi gibi dış paydaşlarla ilişkilerde de dürüstlüğü ve eşitliği gözetmesi gerekiyor. Bu da Aristoteles'in düzeltici adaleti ve ahilikteki helal ölç, dürüst sat ilkesiyle bağlantılı.
Bu adalet ve emanet ilkeleri sanırım metnin bahsettiği paydaşlarla sağlıklı iletişim zorunluluğuyla da doğrudan bağlantılı, değil mi? Günümüz iş dünyasındaki karşılığı bu olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Bu ilke modern yönetim literatüründeki paydaş teorisi, stakeholder teori ile çok örtüşüyor aslında. Bu teori ne der? Bir şirketin sadece ortaklarına veya hissedarlarına değil, faaliyetlerinden etkilenen herkese, çalışanlarına, müşterilerine, tedarikçilerine, içinde yaşadığı topluma, devlete karşı sorumlu olduğunu söyler.
Yani sadece kar odaklı değil.
Evet ve bu ilişkilerin sadece yasalara uygun değil, aynı zamanda adalet, dürüstlük, saygı gibi ahlaki temellere dayanması gerektiğini savunur. Metin de aslında ahilik modelinin bu modern teorinin çok daha erken ve belki daha bütüncül bir örneği olduğunu ima ediyor.
Nasıl yani? Ahilikteki paydaşlar kimlerdi?
Düşünün. Usta yönetici sahip, kalfa çırak, çalışan, müşteri, komşular toplum, fukara sosyal sorumluluk, devlet. Ahilik bu karmaşık ilişkiler ağını adalet, emanet yani güven, söze sadakat ve dayanışma ilkeleri üzerine kurmuştu. Dolayısıyla metindeki sağlıklı iletişim ifadesi sadece bilgi aktarımı değil, tüm bu paydaşlara karşı taşınan sorumluluğun bilincinde olmayı ve güvene dayalı adil ilişkiler kurmayı ifade ediyor.
Geldik belki de en düşündürücü kısma, işin metafizik boyutu. Metin, işin ölümsüzlük ve varlıkta kalıcı iz bırakma yolu ve fırsatı olduğunu söylüyor.
Bu günümüzde popüler olan miras bırakma, yani legacy arzusunu akla getiriyor ister istemez. Ama sanki burada daha farklı bir anlam var gibi.
Evet, legacy kavramı genellikle dünyada bir isim bırakmak, hatırlanmak, eserlerinizle veya etkinizle var olmaya devam etmek anlamına geliyor. Ama bazı düşünürler, mesela Albert Camus gibi, bu miras arayışının bazen kişiyi anın değerinden uzaklaştıran, tanınma ve şöhret odaklı bencil bir arzuya dönüşebileceği konusunda uyarır.
Yani odak noktası kendisi mi oluyor kişinin?
Evet, bırakılan faydadan çok bırakanın kendisine kayabiliyor odak.
Peki İslam düşüncesi bu kalıcı iz bırakma arzusuna nasıl yaklaşıyor? Metinde sadakayı cariye kavramı öne çıkıyor sanırım.
Aynen öyle. Sadakayı cariye. Kelime anlamıyla akıp giden, kesintisiz sadaka demek. Bu kavram bize verilen imkanları, mal, mülk, bilgi, yetenek neyse sadece kendi hayatımız için değil, bizden sonra da insanlığa fayda sağlamaya devam edecek şekilde kullanmayı ifade ediyor.
Şu meşhur hadis var değil mi? İnsan ölünce ameli kesilir ama üç şey hariç.
Evet, evet o. Faydası kesintisiz devam eden sadaka, sadaka-i cariye, insanların yararlandığı ilim, ilmi nafi ve kendisine dua eden hayırlı bir evlat. Çeşmeler, köprüler, okullar, hastaneler, vakıflar, faydalı bir kitap, öğretilen bir meslek, geliştirilen faydalı bir teknoloji. Bunların hepsi sadaka-i cariye olabilir.
Anladım.
Sadaka-i cariyenin güzelliği şurada. Odak noktası işi yapanın şöhreti değil, yapılan işin kendisinin sürekli fayda üretmesi. Dolayısıyla seküler legacy arayışındaki o potansiyel bencillik tuzağını aşıyor. Bu felsefede ölümsüzleşmek adınızın bir yerlere yazılması değil, yaptığınız işin yani amelinizin siz fiziksel olarak yok olduktan sonra bile iyilik üretmeye devam etmesidir.
Yani mesleğimiz bunun aracı olabilir.
Kesinlikle. İşte mesleğiniz bu sadakayı cariyeyi gerçekleştirmenin en önemli aracı olabilir. İnsanlara faydalı bir buluş yapan mühendis, adil bir sistem kuran yönetici, şifa veren doktor, ruhlara dokunan sanatçı. Hepsi yaptıkları işi, niyetleri ve ortaya koydukları ürünün kalitesiyle bir sadaka-i cariyeye dönüştürebilir. Bu, Mülk suresindeki ahsen-i amelin yani en güzel işin belki de ulaşabileceği en yüce nokta. Öyle güzel bir iş ki etkisi ve faydası onu yapanın ömrünü aşıyor.
Gerçekten de işe bambaşka bir derinlik katıyor bu bakış açısı. Toparlayacak olursak, ele aldığımız bu yaklaşım, en başta konuştuğumuz Kur'an'daki o ahsen-i amel, en güzel eylem ve say, bireysel çaba ilkelerinin hayata nasıl geçirilebileceğine dair somut bir yol haritası sunuyor gibi, değil mi?
Kesinlikle.
Özetle bu bütüncül model, işi sadece ekonomik bir zorunluluk veya aktivite olmaktan çıkarıp, onu hem kişiliğimizi yansıtan ve inşa eden varoluşsal bir eylem, hem ahlakımızı sınayan ve adalet, emanet gibi erdemleri gerektiren ahlaki bir arena, hem topluma karşı sorumluluklarımızı yerine getirme ve dayanışmayı sağlama aracı olan toplumsal bir görev, hem de kültürel kodlarımızda kutsallık ve helal kazanç gibi değerlerle yoğrulmuş kültürel bir olgu ve son olarak bize sadaka-i cariye yoluyla kalıcı bir iz bırakma imkanı sunan metafizik bir fırsat olarak yeniden tanımlıyor.
Evet. Hı hı. Çok önemli. Bütün boyutlarıyla ele alıyor yani.
Aynen öyle. Kısacası bireyin anlam arayışını, toplumun adalet ve dayanışma ihtiyacını ve insanın o aşkınlık, öteye uzanma arzusunu en güzel iş hedefi etrafında birleştirmeye çalışan çok katmanlı bir felsefe bu.
Ödemek için katlandığımız bir şey olmaktan çıkıp kim olduğumuzu, değerlerimizi, potansiyelimizi ve dünyada nasıl bir etki bırakacağımızı şekillendiren hayatımızın tam merkezinde duran anlamlı bir yolculuğa dönüşebilir aslında. Size veda etmeden önce dinleyicilerimize küçük bir düşünme egzersizi bırakalım o zaman. Eğer her gün yaptığınız iş gerçekten de bir tür en güzel eyleme ulaşma çabasıysa, potansiyel bir ibadet alanıysa ve hatta kalıcı bir miras bırakma fırsatıysa, yarın işe başlarken bu bilinçle yaklaşsanız ne değişirdi acaba? Çok büyük şeyler düşünmek zorunda değilsiniz. Hani spesifik mesleğiniz, inancınız veya dünya görüşünüz ne olursa olsun, yaptığınız işin hangi küçük detayını, hangi ufacık yönünü bugün olduğundan bir tık daha iyiye, daha güzele, daha ahsene yani o mükemmelliğe, estetiğe ve doğruluğa doğru taşıyabilirsiniz. Belki sadece bir e-postayı daha özenli yazmak, belki bir müşteriye fazladan gülümsemek, belki yaptığınız işin bir sonraki adımdaki kişiye nasıl kolaylık sağlayacağını düşünmek. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.